Evet, sorumuzda normalde bunlar sıralanmak isteniyor. Fakat ilke bu sayılara baktığında birler basamağı yerine, yani A B C yerine şuraya tekrar yazalım. B virgül A C, C virgül B A. Buna A, buna B, buna da C diyelim. Bir e, ilke bu sayılara baktığında birler basamağı yerine virgülden sonraki yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağı nedir? Onda yüzde birler basamağına bakarak sıralama yapıyor. Yüzde birler basamağına bakarak sıralama yapıyor. C'yi B'den büyük buluyor. C'yi B'den büyük buluyor. O zaman C B'den büyükse, büyük C büyük B'den büyükse demek ki A C'den büyüktür diyebiliriz. Yüzde birlere bakarak sıralama yaptığında A C'den büyüktür diyebiliriz. Esra ise birler basamağı yerine onda birler basamağına bakarak, onda birler basamağı budur. Sıralama yaparak A'yı B'den büyük buluyor. O zaman bu bundan büyükse B de A'dan büyüktür. B de A'dan büyüktür. B büyüktür, A büyüktür, C'dir. Baran ise doğru gördüğüne göre soruyu doğru görüyor. Baran'ın yaptığı sıralama aşağıdakilerden hangisidir? O zaman en büyük B ise en büyük B ise B en büyüktür. Sonra A ise A ise şu A büyükse, ikincisi bu büyükse o zaman A ikinci büyüklüktedir. C en küçükse, şuradaki değer en küçükse o zaman C de en küçüktür. B büyüktür, A büyüktür, C'dir. Cevap da C şıkkıdır.